Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz LUNC ve U S D C'de şu anda gündem tamamen sekiz yüz milyonluk U S D C'nin e, topluluk havuzuna kazandırılması. Fakat bunlarla ilgili bazı iddialar ortaya atıldı. Bunları sizlerle değerlendirmeye çalışacağız. Topluluğun neden gelişemediği hakkında da aslında ufak tefek bilgileri bu sayede kazanmış olacaksınız. Şimdi ilk olarak e, teklife gelecek olursak şu. Bir arkadaş e, ismini kendisi vermemiş. Şu şekilde bir e, depozit paylaşmış. Burayı hemen çeviriyoruz. Klas küre, küre yani klasik kripto. Asgari ücretler e, proposal teklifi daha doğrusu on bir bin altı yüz elli sekiz teklifte hayır oyu verdi. Ancak on bir bin altı yüz altmış numaralı teklife evet oyu verdi. Doğrulayıcı fake, kararınızı analiz edin ve bu oyun neden olduğunu anlayın. Yani bu doğrulayıcı geri sekiz yüz milyon U S D C istemiyor ama bu doğrulayıcı fonları bölüşmek istiyor, bölmek istiyor. Gerçekten aslında baktığımız zaman saçma bir şey. Yani şurada anlatmak istediğimde hemen söylüyorum. Ee, Classic Crypto, şurada hemen, e, Twitter hesabını açalım. Classic, Classic Crypto bir LUNC doğrulayıcısı biliyorsunuz. Ee, işte bugün yakımla ilgili de bir, e, haberini paylaşmıştık. Ee, şu teklife, yani sekiz yüz milyon U S D C'nin topluluk havuzuna geri kazandırılmasına hayır oyu verdi. Anlaşılmayacak bir şekilde şurada, e, görebileceğiniz üzere topluluk havuzuna U S D C'yi sekiz yüz milyon U S D C'yi geri getirmek için hayır oyu verdik. Bana göre bu teklifin yeniden yapılması gerekiyor. Zincirimiz U S D C arzının yüzde onunun topluluk havuzuna geri gö-, dönmesi için hazır değil. Kötü aktörler harcama teklifleri yoluyla repeg çabalarını kesinlikle yok edebilir. Yak onu demiş. Ama şöyle baktığımız zaman bu topluluk havuzuna aktarılmadan nasıl yakmayı düşünüyorsun sen bunu? Ee, burada bir soru işareti var. Ya teklifi tam anlayamadı ya, e, farklı bir açıdan baktı. Bunu bilemiyoruz. Burada da yine, e, LUNC ve U S D C yakımları ile ilgili bir şey söylemiş. LUNC ve U S D C Repeg'e öncelik verilmezse yakımlar unutulursa ölecek. LUNC eğer U S D C Repeg'i, e, önemsenmezse ve yakım olmazsa ölecek diye asla unutma diye bir paylaşımda bulunmuş. Bizi asıl ilgilendiren şey aslında bu. E, buradaki oylama. Şimdi şu şekilde, e, hemen tekrardan bahsedelim. E, bu oylamaya, e, U S D C sekiz yüz milyon U S D C'nin topluluk havuzuna geri kazandırılması, yani sekiz yüz milyon U S D C'nin, e, Oracle havuzundan geri kazandırılması oylamasına hayır, çok pardon, Ozon, Ozon protokolden, e, sekiz yüz milyon U S D C'nin topluluk havuzuna geri kazandırılmasına hayır oyu verdi. Sonrasında buraya geçiyoruz. Buradaysa, e, yüzde yüzlük, yani bu U S D C'lerin tamamının yakılmasına evet oyu verdi. Şimdi Bu para, bu U S D C, e, topluluğa kazandırılmadan nasıl yakım yapılacak? İnsanların kafasında bu tarz soru işaretleri kaldı ki gayet de mantıklı. E, acaba hani direkt orada, e, oradan mı yok edelim diye düşündü. O açıdan düşünüyorum. Hani hiç, e, topluluğa sokmadan direkt parayı yok edelim diye mi düşündü? Onu bilemiyorum. Fakat bu oylamaya hayır oyu vermesi hiç mantıklı değil. Yani bu para sonuçta topluluk havuzuna bir şekilde kazandırılacak. Ben zaten her videomda söylüyorum, bu paranın kesinlikle takip edilmesi lazım. Çok, çünkü çok yüksek bir meblağ. Ee, şeffaf bir şekilde bu paranın kullanılması lazım. Buna kesinlikle katılıyorum ama bu paranın topluluk havuzuna kesinlikle getirilmesi lazım. Buna da, e, bu burada asıl, e, çatışma noktamız burası oluyor Classy ile. Bunun yanı sıra buna hayır veriyorsun. Yani bu para topluluğa gelmesin, sekiz yüz milyon U S D C havuza aktarılmasın ama yakım yapılsın. E, bu da mantıklı değil. Zaten burada belli bir kısmı topluluğa kazandırıldıktan sonra ya yakım yapılacak ya hepsi yapılacak ya, e, belli bir kısmı yakılacak. E, ya da işte bu topluluk için kullanılacak. Yani bunun şu anda buradan evet oyunun geçmesi, e, tamamının yakılması oylamasından bunun geçmesinin herhangi bir anlamı yok. Çünkü bu hayır olarak gelirse, bu oylamadan geçmezse bunun bir önemi kalmıyor. Çünkü zaten burada görüyorsunuz, eğer bu oylama geçerse on bir bin altı yüz elli sekiz sayılı oylama geçerse, yani buradaki oylama geçerse geçerli sayılacak. Yani onun dışında bunun bir geçerliliği yok. Sen buna evet oyu veriyorsun, buna hayır oyu veriyorsun. Gerçekten anlaşılabilir bir şey değil. Ee, buradaki arkadaşın da sitemine kesinlikle katılıyorum. Doğrulayıcı problemi LUNC Coin'in, Lunc'un, U S D C'nin, Luna eki-, e, Luna Terra ekibinin, e, hepsinin gerçekten en büyük sorunlarından bir tanesi. Doğrulayıcı sorunu şu anda Lunc'un en büyük problemi. Çünkü birisi çıkıp az önce de bahsettiğimiz gibi yani doğru, tam olarak teklifi anlamadan bile, e, yanlış kararlar verebiliyor. Veya yanlış olduğunu düşündüğümüz kararlar verebiliyor. Bunun yanı sıra işte eli güçlü olan doğrulayıcılar, oy potansiyeli yüksek, e, doğrulayıcılar direkt olarak oylamaya etki edebiliyor. Yani bunlar mantıklı işler değil. E, bunların takip edilmesi lazım. Veya işte eğer topluluk adına katkı sağlayamamışsa, topluluk adına zararlı işler yaptıysa bunların, e, doğrulayıcılarının bitirilmesi lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Classy'nin tabii ki, e, doğrulayıcılığının bitirilmesi, e, isteğim değil. Şu aşamada değil. E, hani belki yanlış anlamıştır, belki teklifi yanlış okumuştur. Bunu tam olarak bilemeyiz ama gerçekten yanlış, e, gerçekten yanlış bir düşünce. Çünkü zaten burada da yazıyor. Eğer bu geçerse, on bir bin altı yüz elli sekiz sayılı oylamadan geçerse, e, hepsi yakılsın. Ama sen buna hayır oyu verdin. Sen bunun geçmesi için hayır o-, geçmemesi için, e, hayır oyu verdin. E, bu nasıl geçecek o zaman? Nasıl hepsini yakacaksın? Gerçekten anlaşılabilir bir şey değil. E, Doğrulayıcıların biraz daha düzelmesi lazım. Doğrulayıcıların e, biraz daha takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. E, sizlerin bu konuda fikirleri neler? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Şu anda LUNC Coin'de ve U S D C'de gündem tamamıyla bu sekiz yüz milyonluk U S D C. Sizlerin de fikirlerini e, bu aşamada gerçekten çok önemsiyorum. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin. LUNC ve U S D C için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC, U S D C, Bitcoin herhangi başka bir coin olsun. Kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M E X C borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde M E X C borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan M E X C borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.